Bu çerçevede de açık seçik irademi ortaya koydum. Aday adaylığımız da partimizden, Milliyetçi Hareket Partimizden aday adaylığımız da buna yönelik. Efendim, işte Hüseyin Oprukçu kimi basın mensupları ifade ediyor. Basın mensubu olarak duyduğumuz, yani söylenen kimi insanlar Cumhur İttifakı'nın adayıyım dedi. Şimdi hayasızlığın alemi yok. Benim ağzımdan Cumhur İttifakı'nın adayıyım diye bir aday adaylığı ya da adaylık cümlesi çıkmadı. Anlatabildim mi? Ben laf ağızdan çıkıncaya kadar benim esirim olduğunu, benim ağzımdan çıktıktan sonra o lafın esiri olduğum ve olacağım gerçeğini bilirim. Bu manada da sözlerimi tartarak, cümlelerimi tartarak kullanırım. Cumhur İttifakı olur mu olmaz mı? O benim meselem değil. O Milliyetçi Hareket Partimizle Adalet ve Kalkınma Partisi veya diğer bileşenlerin Ankara'da yürüttükleri görüşmeler çerçevesinde şekillenecek bir husus. Dolayısıyla benim onlar adına buradan efendime söyleyeyim laf etmeye, efendim laf söylemeye tevessül etmem, abesle iştigal etmem anlamına gelir. Çok net ifade ediyorum. Milliyetçi Hareket Partimize adaylık başvurumuzu yaptık. Aday adayıyız. Adaylık inşallah nasip olsun istiyoruz. Bir 5 yılda Ereğli'ye inşallah vilayet yapmak ve vilayet Ereğli'nin belediye başkanı olmak için yoğun bir gayretimiz olacak. Hepinizin bildiği üzere Ereğli'de olmaz denilenleri, yapılamaz denilenleri yaptığımız gerçeği var. Yani şu anda parke taşımız devam ediyor. Havalar güzel olduğu sürece de asfalt yapmaya devam edeceğiz. Yama yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Neticede bizim işimiz hizmet etmek. Önümüzdeki günlerde göreceksiniz. Kütüphanemizi hazırlıyoruz, bitmek üzere. İnşallah kütüphanemizi açacağız. Bu arada tabii taşevlerin restorasyon ihalesini yapmıştık ikinci ihale olarak. Taşevlerimizin Korkut Ata Sosyal Tesisleri olarak Ereğli'mize nezih bir alan olarak kazandırılması noktasında restorasyon yeniden başlıyor. Bu arada da büyük bir aş ocağı Ereğli'nin ihtiyacı, inşallah o büyük bir aş ocağını birinci binada Allah'ın izniyle açacağız ve orada yoksula, fakire, fukaraya sıcak yemek ikram edilmeye devam edecek. Yani şu anda 2000'in üzerinde insanımız orada yemek hizmetlerinden istifade ediyor, istifade etmeye devam ediyor. Malumunuz kış geldi. Efendime söyleyeyim, hafiften de kar atıştırdı dün gece itibariyle. Yarın inşallah Rabbül Alemin nasip etsin. Yağmurumuz, karımız bol olsun. Rahmetinden endişe etmeyelim. Rahmetinden endişe etmeyen insanlardan eylesin Rabbül Alemin. İnşallah rahmette bol olsun. Sevgili hemşehrilerim, o süreçte tabii karda, kışta, yolda dün gece gelirken yani Allah bu ayazda, bu tipide, bu karda dışarıda kalanlara yardım etsin diye dua ederek geldik ki bayağı zahmetli bir yolculuktu. Netice itibariyle özellikle Bolu civarlarında çok ciddi manada kar, buzlanma, gerçi karayolları çalışıyor. Yani Ereğli Belediyesi gibi maşallah. Onlar da hakikaten kar düşer düşmez tuzlamaya başlamışlar. Tebrik ediyorum onları da. Netice itibariyle yolda kalanlara dün geçtiğimiz sene hatırlarsınız, çorba ikramımız, yemek ikramımız vesaire oldu. Bu yol kenarına da yöresel pazarı biz iyi ki açmışız. Yani aç açık kalan, yolda kalan, darda kalan bila ücret orada çorbasını içti, yemeğini yedi. Hatta deprem bölgesinden gelen ya da deprem bölgesine giden insanlar için ayrıca helalinden ikram yeri oldu ve bu manada da bahtiyarlık duyuyorum, mutluluk duyuyorum. İnşallah sevgili hemşerilerim, değerli basın mensupları, bir de yurt sözümüz vardı. Taşevler'de binanın bir tanesini yurt olarak yapılması arzu edilen binanın bir tanesini kimi müteahhitlerimizin de işçilik ve kısmen malzeme desteğiyle orada bitirmek üzereyiz. Bir misafirhane hüviyetinde kız öğrencilerimizin özellikle Karapınar'da geçici olarak ikamet eden, oradaki yurtlarda ikamet eden hemşehrilerimiz için orayı da yaptık. Bitmek üzere, kapıları takılıyor bugün. Kaloriferi de inşallah bu hafta bitirilecek. Dolayısıyla Ereğli bu anlamda kız öğrencilerimizin, hatta öğrencilerimizin açıkta kalmadığı bir şehir hüviyetini de kazanmış olacak. Hatırlanacağı üzere önceki yıl ve ondan önceki yıl kiraladığımız yerlerle bağlı olarak bu sorunun çözümüne katkı sağlamıştık. Bu sene de inşallah biz kendi imkanlarımız, hemşehrilerimizin desteği ve nihayetinde Korkut Ata Sosyal Tesislerinin içerisinde öğrenci misafirhanesi olarak bir hizmeti hemşehrilerimizle buluşturacağız. 14 Aralık günü değerli arkadaşlar, Anne ve babamın adına yapılmış, efendime söyleyeyim, kardeşlerim tarafından finansmanı sağlanmış bir aile sağlığı merkezi ile bir 112 acil müdahale istasyonunun açılışını yapacağız. 14 Aralık saat 12'de. İnşallah. Yani kardeşlerim inşallah orada ikramını da bol edecekler. Ona inanıyorum. Ve nihayetinde Ereğli'miz en az 6 doktorun, en az 30 personelin, efendime söyleyeyim, orada hizmet vermek suretiyle insanımızın sağlık hizmetlerine kavuşmasına vesile olacağız. Hatırlanacağı üzere takriben 22 tane Ereğli Belediyesi'ne ait yerlerden İlçe Sağlık Müdürlüğümüze tahsislerimiz oldu. Arsa tahsislerimiz oldu. Hatta tahsislerimizin plan tadilatları sırasında gecikmeler oldu. Birçok siyasal muarızlarımızın Hüseyin Oprukçu'ya ait bu sağlık tesislerinin etrafında arsa, bina, yer ya da benzeri manada var mı diye araştırdıklarını kiminiz duymuşsunuzdur. Şükürler olsun. Biz siyasetin hizmetine, nihayetinde Rabbül Alemin'in rahmetine talip olanlardanız. Biz siyasetin ticaretini yapmadık, ticaretini yapmama noktasında da kararlıyız. Vakfedilmiş bir ömrümüz var, onu da şerefle ve hizmetle tamamlama derdindeyiz. Oradaki sağlık ocağının maliyetinde Hüseyin Oprukçu'nun maaşından 25 kuruş oraya harcanmadı. Ereğli Belediyesi'nin imkanları da orada harcanmadı ve öğrencilere burs olarak gönderdiğim maaşımı herkes bilir. Oranın maliyeti, yani önceki dönemde aldığım maaşlar, bu dönemde aldığım maaşlar ki öğrencilere burs olarak gitmesine rağmen faizleriyle birlikte hesap ettiğimizde oranın maliyetinin 3'te 2'sini değerli hemşerilerim, değerli basın mensupları karşılamıyor. Ereğli'mize helali hoş olsun. Tamamen anamızın babamızın bıraktığı imkanlarla yapılmış bir sağlık ocağı. Şükürler olsun sağlığımızda ve belediye başkanlığımızda ve nihayet Ereğli Belediyesi'nin imkanlarından istifade etmeden böyle bir hizmeti de Ereğli'ye yapmış olmanın şerefini yaşıyorum. Bağımsız seçildim, doğru. Bağımsız aday olmak kadar benim zoruma, ağırıma giden hiçbir şey olmadı.
Yani ben, hepiniz bilirsiniz ki bir ömür Ülkücü camianın, Milliyetçi Hareket Partisi'nin neferi gibi koşturmuş bir insanım. Yani neferi olmanın şerefine de hiç halal getirmem. Yani bir vekilin nefsine, efendime söyleyeyim, bir Hüseyin Oprukçu'nun feda edilemeyeceği gerçeğini de herkes biliyor, herkes bilmeli. Netice itibariyle Hüseyin Oprukçu'ya Hak Teala, Hüseyin Oprukçu'ya hayatında hiç yapmayı düşünmediği ve yapmayacağı bir şeyi yaptırıyor. Neticede Hak Teala'nın lütfuyla da halk teveccüh gösteriyor, belediye başkanı seçiyor. Şükürler olsun yuvama döndüm. Baba ocağına, ata ocağına döndüm. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partili olmanın şerefine halel getirme hakkımın ve haddimin olmadığını biliyorum. Bu anlamda Hüseyin Oprukçu'yu yıpratmak için düzen üstüne düzen kurulduğu, şikayet üzerine şikayet yapıldığı gerçeğini de hepiniz biliyorsunuz. Ya ne var bu Hüseyin Oprukçu'da kardeşim? Bu Hüseyin Oprukçu yalın ayak bir adam. Başımızda bayağı kel oldu. Muratçım yani. Dolayısıyla yalın ayak ve kel bir adamdan oynamayın ya. İzzeti nefsimizle oynamayın. Ayaklar altına alıp çiğnemeye tevessül etmeyin. Temennimiz bu, dileğimiz bu. Ha, herkesin bakın adı ne olursa olsun, partisi ne olursa olsun, herkesin aday olmak, aday adayı olmak gibi bir demokratik hakkı var. Bu demokratik hakkını halkımız, vatandaşlarımız, mensuplarımız ya da diğer siyasi partilerin mensupları dilediği gibi kullanabilir. Bu demokratik hakkın kullanılmasından dolayı yukarıda Allah var, hiç ama hiç rahatsızlık duymam. Ama insanlar eline, beline ve diline sahip olmalı. Laf ağzınızdan çıktıktan sonra ok olur, birilerinin yüreğine saplanır. Canım, şimdi esiriniz bırak esiriniz olarak kalsın. Siz attıklarınızın, söylediklerinizin esiriyle uğraşmayın hiç olmazsa. Evliyim. İki kızım var. Eşim de sağ, şükürler olsun.
Birileri geçmişte, geçmiş seçimlerinde eşi burada değil, çocuklarım da burada değil. Allah rızası için karıştırmayın. Bu seçimde eşim yanımdaydı. Seçim bürosuna da sürekli geldi gitti. Elinde bir şeyleriyle, evinde yaptığı ya da aldığı bir şeylerle sürekli geldi gitti. Ama fitne kol geziyor. Anlatabildim mi? Bir gün baktım kadıncağız, sevgili karım, efendime söyleyeyim, yahu dedikodu böyle bir şey. Yok, yok. Arkadaşlar, biz elimize de, dilimize de, belimize de sahip olmaya mecbur değil, mahkum insanlarız. Bu mahkumiyetimize de müdrik insanlarız. Dolayısıyla hiç kimse, hiç kimse mahremimize dil uzatmaya tevessül etmesin. Üzülürüm, kahrolurum. Hak Teala hiçbir şeyi bugüne kadar Hüseyin Oprukçu'yla ilgili zulme payanda olanlar dahil, Hak Teala hiçbirisini cezasız koymadı. O ses sosyal medyada Hüseyin Oprukçu'yla ilgili hayasızca, haysiyetsizce yazılan küfürler, hakaretler farkında olmadığımı zannetmeyin. Belediye başkanıyım, şehreminin sıfatına haiz bir insanım. Onun için de sabrediyorum. Allah'a havale ettim, bir de yargıya havale ettim. Takip edecek bir avukat da bulabilirsem o davayı da takip ettireceğim. Yoksa Ankara'da, Adana'da, Konya'da takip edecek şükürler olsun avukatlarımız da var. Dolayısıyla bunu da önemseyerek, altını çizerek söylüyorum. Dolayısıyla hiç kimse hiç kimseyle baktım kötü olmak istemiyor. Olmayın kardeşim. Ama haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyeceksiniz. Haksızlık karşısında üzerinize düşeni yapmayacaksınız. Böyle bir dünya da yok. Dolayısıyla o günler geride kaldı. Geride kalmaya devam edecek. Hak Teala'nın Zulme payanda ol, zulmedenleri ve zulme payanda olanları ne hale koyduğunu da göreceksiniz Ereğli sınırları içerisinde. Hiç bundan endişeniz olmasın. Kararlı bir şekilde aday adaylığımız devam ediyor. Sayın Genel Başkanımızı ziyaret ettim. İlgili Genel Başkan Yardımcılarımızı ziyaret ettim. Nihayetinde ziyaretlerimizin neticesinde de bir hakkın efendime söyleyeyim adaylık noktasında bir problemimizin olmayacağını değerlendiriyorum. Ötesi mi? Ne gam. Hak Teâlâ neylerse mutlaka güzel eyler. Ondan gelen her şeye de efendime söyleyeyim razıyız, rızamız vardır. Sayın Genel Başkanıma, Devlet Bahçeli Bey'e bir saygısızlığa vesile olacak bir adımın sahibi de olmadım, olmamaya da kararlıyım değerli arkadaşlar. Hadise bu. Sizlerin de Ereğli için, Ereğli'nin geleceği için vakfedilmiş ömrünü yaşayan Hüseyin Oprukçu kardeşinize, arkadaşınıza, dostunuza destek olmanızı bekliyorum. Basın mensuplarımızın bizimle yol arkadaşlığından şeref duyacağımı altını çizerek ifade etmek istiyorum. Nefsimiz için, şahsımız için belediye başkanlığı makamında oturmama noktasında kararlılığımız var. Yani derler, dün demediler mi? Yarın da derler. Nefsi için derler. Nefsimizi biz esir ettik. Nefsimizi ayaklarımızın altına alma gayretimiz devam ediyor ama ayağımızın altına alamadıysak da avucumuzun içinde. Nefsimiz biz müsaade ettiğimiz kadar bize hükmeder. Biz tamamen nefsimize teslim olma şansımız da yok, imkanımız da yok, haddimize de değil. Hülasası bizimle yol arkadaşlığı yapacak hiçbir kardeşimizle, dostumuzla da efendime dostumuzu mağdur etmek gibi bir lüksümüzün olmadığının bilincindeyim. Katıldığınız, geldiğiniz, şereflendirdiğiniz için de hepinize teşekkür ediyorum. Hemşerilerime de bu vesileyle saygılar sunuyorum. Hatırlarsanız ben son bir şey daha söyleyeyim. Belediye başkan adayı olmuştum 2019'da. Yine sosyal medyada yazılanlardan dolayı bir suç duyurusunda bulunacaktım. Avukatlarımı Adana'dan getirmiştim.
Anlatabildim mi? O davalardan iki tanesi sonuçlandı. İlgililer ceza aldılar. Para cezasını da bir de tazminata hükmedildiğini biliyorum. Tazminatını falan da takip etmiyorum. Hiç önemli de değil. Anlatabildim mi? Ama netice tablo bu. Sizleri seviyorum, sayıyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.